Ubud'a gidiyoruz. Lan maymunların içinde indirdi bizi. Bir şeyler yapıyorlar. Aa, sinekli galiba, içme. Böyle bir yatağımız var. Giremedik.
Motoru kiraladık.
Pazarlığınızı yapın mutlaka. Aa, 4 gündür açmadık kamerayı.
<laughs> Herkese merhaba. 4 günün sonunda Bali'yi bitirdik.
Merhabalar.
Hiçbir şey yok burada.
Aynen. Bali Kuta'dayız biz. Çok bir şey yoktu burada, çekmedik, dinlendik. Sizin için videoları düzenledim, hızlandırdım. Her güne bir video attım şu an. Penang'da falanız şu an. Buradan şimdi Ubud'a gidiyoruz. Burada akşamları çıktı zaten genelde. Gün içinde de doğru düzgün çıkmadık.
Zaten burası şey kafasında, hani Antalya'nın şehir merkezini düşünün. Öyle bir şey yani.
Aynen.
Çok aşırı turist var. Yapacak bir şey de yok. Denizi de sadece sörflük.
Aynen.
Hani yüzmelik deniz değil.
Gün batımını izlemeye gittik.
O yüzden biz de bir şey yapmadık yani.
Aynen.
Feyza demişti sevmeyeceksiniz diye.
Aynen, haklı çıktı ha.
Selam <laughs> Feyza.
<laughs> Vallahi haklı çıktın.
Şimdi Ubud'a gidiyoruz. Bakalım Ubud inşallah güzeldir. Orada deniz yok. Orada havuzlu bir otel tuttuk 3 gecelik.
Pirinç tarlaları falan var. İşte şelaleler falan var. Orası daha güzel diyorlar. Oraya gideceğiz.
Evet, bakalım oralara.
Burada da otelde bir kadın var resepsiyonda. Türk dizisi izliyormuş işte. İlk geldiğinde söylemişti. Şimdi 3-4 tane dizi önerdik ona yeni. Öyle iyiydi. Bayağı yardımcı olmaya çalıştı.
Arkadaşlar şimdi otobüse binebildik. Normalde bizi kaç gündür otobüsler almıyordu. Bir yere gidecektik. Oraya da gidememiştik. Otobüs kartımız olmadığı için. Otobüs kartı da bulamadık hiçbir yerde. İlk havaalanına indiğimiz gün bir tane kızla tanışmıştık. O bize otobüs kartı basmıştı. O demişti ki Indo marketlerde işte diğer marketlerde bulabilirsiniz falan. Sormadığımız yer kalmadı. Hiçbiri satmıyor. Dediler ki işte bankalar satıyor falan. Bugün de pazar, bankada da açık değil. Sonra biz de şansımızı denedik. Bir tane otobüs durdurduk. İçinde bir tane yolcu <laughs> vardı sadece. Ona dedik ki hani biz sana cash versek basabilir misin bize? Okey dedi.
Şimdi otobüsten indik. K4B var. Ona bineceğiz. Onunla da bir yarım saat 40 dakika gidip sonra Ubud'a varıyoruz. Rahat geldik. Bomboştu. Şimdi diğer otobüsü bekliyoruz bakalım. En kötü buradan otostop yaparız ya da baktık Grab'de Grab 80 falan yazıyor. Bayağı ucuza geliyor zaten. Bizim o aşağıdan binsek daha pahalıydı. Otobüs gelirse otobüse bineceğiz. Yoksa otostop. Bekliyoruz. İkinci otobüse de bindik.
Burada da birazcık <laughs> 4 tane yolcu var.
Biraz zor oldu.
Bir tanesi Allah'tan bastı.
Aynen. Yardımcı oldu da.
Bir kart bir kişi içinmiş. Kart basamıyorlar. O yüzden telefondan, aplikasyondan işte banka kartıyla ödeme yapıyor.
Aynen.
QR kodla.
Kart pahalıydı. Bir kişi 50 bin 100 lira. Gerek yok. Zaten bundan sonra iki kere daha kullanırız.
Yani yine bu şekilde devam ederiz bence hayatımıza.
O kadar yani. Boşuna almak gerek yok. Aynen.
<laughs>
Şimdi biraz iki katı para verdik de bozuğumuz yoktu. 10-10 versek yetiyordu toplamda. 10 oradan buraya, buradan da 10 yetiyordu iki kişi için.
Aynen. 20-20 verdik işte.
20-20 verdik ya bir şey olmaz. Yine ucuza geldik yani.
Aynen. Normalde Grab 380
Aynen.
Merkezden Kuta'dan 380'e götürüyor.
O da işte 700 lira falan ediyor yani.
Yani çok para gerek yok.
<laughs>
Şimdi 50 liraya geldik.
Aynen.
Lan maymunların içinde indirdi bizi. <laughs> Yolda tabelalarda Görkem gördüm, maymun falan gelebilir, dikkat et değil mi? Öyle bir şey mi vardı? Ha, maymun çıkabilir falan tabelası vardı.
Yolun ortası. Çarşının içinde yani çıkabilir.
<laughs> Aynen. Dikkat etmek lazım şimdi. Bakalım, kalabalık ama burası da. Şimdi 5 dakika bir otele yürüyeceğiz, sonra oteldeyiz. Şu an maymunların olduğu yerin içindeyiz. İçinden geçeceğiz. Otele tek yol oradan. Valla biz böyle bir yerden geçiyoruz da maymunlar var sağda solda atlıyor, gördük. Yol olarak da burayı gösterdi. İçeriden geçilmiyormuş. Herhalde biletli bir yer. Saçma sapan bir yerden gidiyoruz şu an. Bir şeyler yapıyorlar. Çok çıkaramıyorum. Kamerayı elimden almaya çalışırlar falan diye. Arkamızdaki <laughs> bir dükkan var. Kapadokya kebap. Görkem'den aa dedim lan Türk kebabı şeyi var dedim. Merhaba dedim içeriye bir. Abi cevap verdi işte, dedi merhaba falan buyurun diye. Dedik abi gidelim gelelim, bugün açılmış daha.
Yeni açılmışlar. <laughs>
<laughs> Kesin uğrarız. Yanında da ekmek fırını vardı, çok güzeldi.
Orası çok iyi gibi görünüyor. Evet, oraya gidelim.
Oraya valla burada aç kalmayız herhalde.
Aynen.
<laughs> Şimdi bir otele gidelim de ilk önce. Otelimize geldik sayılır, sağ taraf. Aynen sağ taraf Görkem. Allah'ım inşallah güzeldir. Buraya biraz para verdik çünkü. Ucuz değil. Bakalım inşallah memnun kalırız. Otelin ismi de Chili Cottage diye geçiyor. Girişi nereden acaba? Otele check-in yapıyoruz. Sonra da odayı gösterelim bakalım.
<laughs> You're welcome.
Thank you. Böyle içecek verdiler.
Çok güzel.
Aa, sinekli galiba, içme.
<laughs>
Baksana geldi. <laughs> Sinek vardı. Bize anlattı, bir harita çıkarmışlar. Haritada da işte şuralara şuralara gidebilirsiniz diye bayağı yardımcı oldular. Burada hemen karşıda kiralama da varmış. Motor kullanmak da sorun olmuyormuş. Böyle bir havuzumuz var. Temiz gibi. Kötü mü?
Hı.
Bakalım. Sandat odasını verdiler bize. Mustafa Sandat.
You want us pool.
Cool.
Your own pool.
Okey. Girişimiz var oturmak için. Böyle bir yatağımız var. Çatı böyle güzel. Klima var. Minibar var. Banyoyu da göstereyim. İyi, temiz gibi. Onun kocamanmış lan burası. <laughs> İki tane banyo var. Böyle gidiyor arkaya doğru. Burada da var.
Arkada da mutfak var arkadaşlar. Ocak mı dedi, bir şey dedi de. Böyle bir arka bahçesi var. Burada da işte bir şeyler yapabiliriz. Size getiririm bir de ekipman. Yapabiliriz. Ya şu arkada boşluk vardı. Dedik gireriz oradan, bir şey olmaz. Girdik de adamlar var mı, ticket'ınız var mı dedi. Yok dedim, İngilizce bilmiyor falan yaptım böyle. İleriden ticket alın dedi de giremedik. <laughs> Biraz girdik. Şimdi gideceğiz de bilet alacağız. Duvar falan yapıyorlar zaten. Buralarda yokmuş bir şey. Şimdi girişe doğru gidiyoruz. Yürüdük şimdi. Otobüsün bizi indirdiği ilk yere geldik. Giriş burasıymış. Bileti buradan alacağız. Bakalım.
Çıkıştan mı giriyoruz şu an?
Yok, giriş şuradan yazıyor ya. Bakalım kaç para? 60 falan gözüküyor internette de. 60 bin rupi. Bilet buradan alınıyormuş. Bir bakacağız şimdi. 5'te de kapanacak gözüküyor internette. Saat 3.30. Bakalım kaç paraymış. Bunlar ne kadar korkunç ya. Arkadaşlar biz girmekten vazgeçtik.
<laughs> İki kişi 400 TL.
Aynen, kişi başı 100 bin rupi.
Biz etrafından dolaşıp yine maymunları gösteririz.
Zaten maymunların dibinde kalıyoruz.
Aynen.
Sabah erken kaçak gireriz oraya. Yarım saat girer çıkarız. Girmeye gerek yok. Bir de zaten biz şeyde girdik. Tayland'da girdik. O yüzden çok ekstra ilgimizi çekmedi.
Evet. Bir de ben çok şey yapmıyorum ya.
Aynen. Korkutucu biraz.
Aynen, çekiniyorum açıkçası yani. Ne olur ne olmaz.
Onun yerine 2-3 gün motor kiralarız şimdi.
Evet.
Ama maalesef girmiyoruz ama ben size göstereceğim şimdi. Yolda giderken zaten bir sürü gözüküyor. Solumuz sağımız maymun. Hani buraya ilk kez Endonezya, Bali'ye gelecekler. Hani ilk durağı burası olanlar, daha önce gitmemiş olanlar gelip girebilir burada. Hani uygun normalde. Ama biz zaten önceden girdik. Çok da sıkıntılıydı. Videomuz var kanalda, bakabilirsiniz. O yüzden girmeyeceğiz. Gerekiyor. Yani boşa verilmiş gibi olacağız parayı. Başka yerlere gidiyoruz şimdi. Bir tane motor kiralama yeri bulduk da oraya gidiyoruz şimdi. Hemen karşıda indiğimizde karşıda bir yere sorduk. Günlük 150 diyor. Manyak kadın çıldırmış. İnternette baktım ben günlük 80 falan. 125 cc. Bu baktığımın yerinde bayağı bir yorumu var. Oraya gidiyorum. Bakayım kaç paraymış. Bize verecek mi? Bir sorun olmaz demişti oteldeki kadın ama bir bakacağız. Hep beraber öğrenelim. Hava da yağacak ha. İnternetten birkaç yer bulmuştum. Bu Bikago falan vardı. Oralara baktım. Günlük 200 binden başlıyor. Sigorta dahil, sigortasız veremiyoruz dedi. İnternetten birkaç yere daha WhatsApp'tan yazdım. Onlar da günlük 80 bin diyor ama sigortayla en az 660'a geliyor. 220'ye falan geliyor günlüğü. Biz de yapmadık öyle. Hiçbir yerde sigorta yapmamıştık. Şimdi yol üstünde yanında bir yer bulduk. Oradan kiralıyoruz. Günlük 100 bin, sigorta falan da yok. Zaten biz diğer ülkelerde de sigortalı yapmamıştık. Dikkat edip kullanacağız artık.
Arkadaşlar motoru kiraladık. 3 gün 300 bin. Yani 600 lira falan ediyor 3 gün. Şimdi abi bize motoru ayarlıyor.
Okey.
Yağmur da yağıyor aksi gibi.
Aynen.
Yerlere gitmeye çalışacağız ama bakalım. Aldık motoru, gidiyoruz. Burada tek sıkıntı yollar biraz dar. Çift gidiş geliş şerit böyle görüyorsunuz. Ve çok fazla motor ve araba trafiği var. Bali'de çok fazlaydı. Ubud'da da var gördüğümüz kadarıyla. Çünkü burada bütün turistler neredeyse motor kiralıyorlar. O yüzden biraz inşallah sıkıntı yaşamayız. Şimdi yağmur da durdu ha şansımıza.
Aynen, çok yağmıyor ya.
<laughs> Bayağı yağdı bir ara.
Ahmak ıslatan.
Durdu şimdi.
Çok yağ. Uzun uğraşlar sonucunda motoru park ettik. Islandık biraz. Burada Central Pazar mı ne? Şimdi adına bakamadım, bakayım. Oraya gireceğiz. Kapalı biraz, yağmur yağıyor. İçeride takılacağız. Bakalım neler varmış içeride. Aynı şeyler var. Takı toka var. Bijuteri var. Çanta. İşte sticker, magnet. Şöyle ahşap çiçek ürünler var. Böyle güzel maskeler var. İçeride de bayağı bir şey vardır. Oraya da göstereyim. Böyle ahşaplar var. Burada da böyle bir şeyler var. Bunlar güzelmiş, alabiliriz bunlardan. Biraz yerimiz yok pek ama güzel şeyler var.
Buradaki şişko güzel ve şey şu da güzel şurada.
Aynen. Alınabilir. Bir tane bir şey sorduk şimdi. Tütsülük böyle. Bu da şeklinde tütsülük.
Güzeldi ama
Güzeldi. 150 dedi. Tamam dedi, bir bakacağız dedik. 100 okey dedi. Biraz da adım attık öyle.
<laughs> 80'e düştü.
80'e kadar düştü. En son bir şey daha dedi, duymadık.
Belki 60'a düşmüştü.
Aynen. Buraya gelirseniz özellikle pazarlık yapın. Bunu öğrenmiş olduk. Çünkü 150'den 80'e yarı yarıya düştü. 50'ye falan verir onu yani. Bir yerde şey sordum. Elle çizilmiş yağlı boya, ne derler ona, resmi vardı işte. Böyle küçük 35-50 falan boyu. Kaç para dedim? 250 dedi. Okey dedim. Sonra bakarız falan dedim. Tamam, discount dedi, 120 yaptı. Okey, thank you. Belki dedim yarın alırız falan dedim. Okey dedi, 100 diyor. <laughs> 250'den 100'e düştü arkadaşlar. Yarı yarıdan da fazla, 70'e 80'e alırsınız. Yani %50'den fazla indirim isteyin. Sizden fiyat istiyor. Sen kaç verirsin diyorlar. Ona göre pazarlığınızı yapın mutlaka. Hemen bu pazarın karşısındaki Ubud Palace'a girdik. Şimdi içerileri dolaşalım bakalım biraz. Akşam da dans gösterisi falan var. 100 bin rupiye satıyorlar bilet de. Bir oteldekilere soracağız bakalım, güzelse gireriz. Priyanka Ubud Art Market'e geldik şimdi. Burayı yolda geçerken görmüştük. Motoru yine bıraktık pazarın altındaki parka.
İçeri doğru gezimiz devam ediyor. Çarşıdaki gezimizden sonra bu çarşı hemen 800 metre yakında Kebafel diye bir yer vardı. Kebap var, falafel var. İşte ayran falan da var burada, baklava falan. Kebap tezgahını biz göremedik ama falafel deneyeceğiz şimdi. Eğer güzelse size de gösteririm. Bizim yemekler geldi. Şöyle dolu dolu falafel, kocaman. 59 ringgit, 120 TL falan. İçecek de 15 ringgit. Bize afiyet olsun. Görkem bitiremedi çok. Şeyi çok, nasıl derler? Porsiyon büyük ama falafelin tadı güzel değildi. Kimyon mu demiştin sen?
Aşırı kimyonlu, aşırı kimyon var ve tuzluydu da zaten.
Yani güzel değildi.
Beğenmedim.
Burayı tavsiye etmiyorum.
Don.
Aynen. Thank you. Buraya gelmeseniz de olur arkadaşlar. Güzel değil. Biz burada başka yerlerde de yedik. Aşağı Bali'de falan da yedik. Çok güzeldi de burayı beğenmedik biz. Yorumu çok ama güzel değil. Şimdi dönüyoruz. Kahve içmeye geldik. Burada gelince buraya gelirseniz görürsünüz. Herkes böyle broşürle işte dans şovu var, dans şovu var. Akşam 7.30'da satmaya çalışıyor. Bu Ubud Palace'ın oradaki temple'da oluyor sanırım. Başka yerlerde de var galiba. Biz de kahve dükkanının hemen yanından kafe vardı bir tane. Oraya girdik. Nasıl diyeyim? Onun masalarından çok güzel gözüküyordu. Önünde biraz havuz var. Karşıda direkt dans ettikleri yer. Dedi ki sadece yemek yerseniz oluyor falan. Biz de yemek yemiştik. Çıktık kahve dükkanına geldik. Buradan da camdan gözüküyor bayağı bedava. Normalde kişi başı 100 bin değil mi? 100 bin miydi?
Evet.
Bedava gözüküyor bayağı. Sadece ses yok. Onu da işte ben kafamdan düşünüyorum.
Aynen <laughs> ses varmış gibi düşünüyorum.
<laughs> Dıntırı dıntırı falan diye. Şimdi göstereyim size.
Göster.
Şu an oturdular şansa. <laughs> Şu ortada dans ediyorlar işte. Arkadaşlar biz buradan izliyorduk, gayet güzel.
Hı.
5. dakika mı 10. dakika mı yağmur başladı. 7.30'da başlıyor zaten, her yerde öyle afişleri. 8 oldu saat. Saat tam 8. Kimse kalmadı.
Dağıldı herkes.
Ya bitti ya da çok yağmur yağıyor, kaçtı gitti herkes. Çok komikti.
Bence erken bitirdiler. Çok yağmur yağıyor çünkü ıslandı millet de.
Aynen. Bayağı kötü oldu. Hava durumuna bakıp alın eğer böyle bir şey deneyimleyecekseniz. Çünkü paranız boşa gider. Yani şu yarım saat için 100 bin değmez. Hiç gerek yok. Gelin buraya kahveye.
Aynen.
Buradan aynı bedava izleyin. 150'ye kahve alın. 50 de cebinizde kalır. Hem de kahve içersiniz. <laughs> Yani.
Aynen. Çok şart bir şey değilmiş.
Evet, hiç güzel değil yani bence o kadar.
Aynen.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Akşam ettik yine. Motorla gezdik sağa solu.
Şimdi otele gireceğiz.
Aynen.
Yarın da gidilecek yerlere gideceğiz.
Pirinç tarlalarına falan gideceğiz büyük ihtimal.
Zaten buradaki resepsiyondaki kız da söylemişti bize gidecek yerlere. Oralara gideceğiz. Öyle.
Yarınki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.